Merhaba arkadaşlar. Bugün mahalledeyiz.
Ç.
Bu da ben.
Ç Ç Ç Ç Ç Ç.
Bu da Emir. Oğlum yapma şöyle şey.
Seviyorum kardeşim.
Gidiyorduk. Burası mahallemiz. Oğlum Emir topunu al. Getir. Bunu nasıl yapayım? Şöyle mi takacağım? Dur. Ben böyle kalecilik yapacağım. İyi çıkıyor mu lan? Tövbe. <laughs> Emir böyle bir kalecilik yapacağım ben. <laughs> Çok komik duruyor öyle. Evet arkadaşlar, kaleci gözünden kalecilik gibi bir şey. Saçma. Neyse. Ben tek elle de yaparım. Şu elim. Şu elimle yapamıyorum. Parmak.
Abi gaz ver.
Şu parmak. Şu Emir. Emir'in götü. Küfür etme bak. Ben. Neymar Junior. Var ya, bugün kursa gittim ya ben.
Evet. Öğrendim bakıyorum bu gökkuşağını. Hani çekemiyordun lan gökkuşağı.
Yapıyordum. Yapıyorum. Göstereyim mi? Şöyle. Şöyle bakın.
Ama evet biraz zor.
Zor oğlum, zor. Vallahi zor.
Ama çekiyorum. Bana çek.
<laughs>
İyiyim. Maç ben onu kaleci.
Allahu Ekber.
Onunu. Salsana.
Müdahale. Emir. Bugün iki maçta var ya, bir gol bir asist yaptım. O tek golüm de frikikten. Hem frikikten gol hem de frikikten asist. Çek.
Sen kursa gidecek misin bir daha?
Yok, bugün yok. Bu Ömer. Elinde tabanca.
Oğlum biz de şey çektik.
Emir kurtardı. Şimdi Emir vuracak. Oğlum ben <laughs> nasıl yapayım her şeyken? Şöyle mi yapıyor senin anne? Şöyle mi yapacağım kaleciliği? Ha, böyle değil. Böyle olur mu? Böyle kalecilik.
Oğlum deli misin sen?
Oğlum nasıl yapacağım, videoya çekiyorum. Neyse, siz ikiniz oynayın, ben spiker olayım. Siz ikiniz oynayın, ben spikerim. Evet arkadaşlar. Lan ver ver. Ver, sıkma vallahi sıkma. Yok mu? Lan ver ver, vallahi ver. Ver.
Evet. Ayaksız Ömer burada yine.
Bu Emir'in kanalından da video çekiliyor. Birbirimizi çekeceğiz. Dur döngü yapak. Emir ver. Böyle bir saçma. Oo.
Ayaksız Ömer. Ayaksız
Ömer.
Oo.
Ayaksız Ömer ve
Al şunu şuraya koyup maçı.
Ayaksız Ömer ve dışarıya.
Ben.
Yine dışarıya. Ayaksız Ömer artık kaleye geçti. Ayaksız Ömer.
Aa, öldüm.
Ayaksız Ömer. Ayaksız Ömer ve topu tutamıyor. Ayaksız Ömer.
Ömer.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki kamerayla konuşuyorum. <laughs> Bu biraz saçma <laughs> ama iki kanalı da yönetiyorum artık. Top kaçıyor lan. Evet, iki kamerayla koşuyorum. Çok saçma. Yemin ederim çok saçma bir iş. Evet, iki kamerayla video nasıl çekilir?
Hadi ver ver.
Bak, iki kamerayla gol atacağım. Atamadım.
Oğlum ver ver.
İki kamerayla gol atamadım.
Sen git al. Sen git al. Ben şunu yapacağım. Görüyor musun lan böyle? İyi mi?
Kale boş.
Dur bir şeye bakıyorum.
Maradona ve gol.
Şöyle koyayım.
Top geldi. Maradona.
Maradona. Maradona.
Atamadım. Maradona'yı atamadık.
Emir, telefonu ya düşerse elinden?
Düşmez.
Ya düşerse?
Çek Emir.
Lan bu nasıl kaleci?
Aa, sol gitti çok pis.
Bilerek yavaş vurdum arkadaşlar.
Dur.
Olmuyor lan.
Bir dakika, bu kamera kendimi çeksin. Merhaba, siz Emir'i çekiyordunuz. Beni çekeceksiniz kalede. Atayım mı lan top?
Şimdi vuracağım.
Oğlum.
Gole bak, gole bak.
Ay değil, müdahale. Vallahi devam edeceğim. Ha?
Benim telefonum orada mı?
Şurada tabanca var. Bilmiyorum.
Telefon yok ki burada.
Oğlum,
Oğlum çocuk sen küçüksün diye abanmıyorum da.
Sanki abanabiliyor.
Bunu etmeyecektin.
Ayaksız!
Abanamıyorsun demeyecektin.
Her zaman her yerde en büyük ayaksız.
Bana abanamıyorsun deme bir daha.
Ama abanamıyorsun.
Maç Sergio Ramos. Ronaldo gibi oynarken herkese çalım atıp ve bayağı golü atamıyormuş.
Aa!
Şimdi.
Keylor Navas e. Bilmiyorsun. Sen sebepsin.
Prime Ronaldo geldi. Göztepe Prime Ronaldo olunca golleri yağdırıyor.
Dibinden çekiyor bir de. Şerefsiz. Çekiyor. Emir kamerayla çok bir şeyler yaşama.
Videoyu kapattım. Şimdi Prime Ronaldo'yu yapıyorum arkadaşlar.
Oradan çek. Uzaktan çek biraz.
Prime Ronaldo.
Dibime giriyor.
Anlaştı Ronaldo.
Oha! Gol!
Anlaştı Ronaldo. No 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 no. Ay ya. Fil aşağıda.
Arkadaşlar o kadar şeyin altına giriyoruz. Sizden bir like bir abone. Bir like.
No.
Ha, biz de mal gibi bakıyoruz. Çek.
Prime Ronaldo.
Al işte.
Prime Ronaldo.
Emegara. Ben nereye atıyorum bir de böyle yapıyorum.
Kanka şey var ya. Max Lionel Messi.
Kanki çok buraya doğru atma. Burası çok büyük oluyor.
Kanka. Lionel Messi'yi sevmeyebilir. Messi ile dalga geçmiştim.
Kanki sen benim Brawl Stars oynaman gerekiyordu. Brawl Stars'ta ikinci gün Mortis veriyorlar. Evet.
Biliyorsunuz abi Prime Ronaldo. No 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 no. No no.
Ay şerefsiz.
Ah ah. Prime Ronaldo. Messi.
Hayır. Vallahi billahi telefona gitti.
Oh oh oh.
Oh, oh.
Atanı. Ben çok yakından çekiyorum sen.
Maxi ile Fatih Spor yeniliyordu.
Oo.
Kanka.
Kanka uzaktan çek. Bak biraz git.
Maxi ile Fatih Spor yeniliyordu.
Bir şey. Biraz geriye git.
Oyunun nova geri.
Biraz geriye git.
Lan zaten geri Ya oha.
Ya geriye git. Bir şey diyeceğim. Buradan at kanal senin. Oo!
Adam kanalı vermedi.
<laughs> Merhaba.
Lan oyuna.
Bu Emir.
Oyundan.
Videoyu bitiriyorum.
Makan
Söyleyeyim. Hadi bay. Bay bay arkadaşlar.